Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YUSUF Game kanalında E S çekiyoruz yeniden. Sanırım üçüncü oldu. Aynen. Üçüncü parti bu. Ee, gördüğünüz gibi bayağı bir mod açtım. Çifte bela. Ee, iyi çocuk. Orospu çocuk aslında ama iyi çocuk koymuşlar. Yapacak bir şey yok. Kalbi kırılmasın diye. Ve normal olarak bildiğiniz Krasu işte normal mod. Şöyle bir bakarsak. Her neyse. Ee, ben şeyi öneriyorum. Adı neydi? Her neyse onu oynayacağız. Çifte bela. Çifte bela oynamayalım, yok. Ee, iyi çocuk oynayacağız. Her neyse. Ee, standart köşk falan. İyi çocuk, orospu çocuk başladı. İyi çocuğun dikkatini dağıtmak için çiğ et topla ve fırlat. Onu zaten biliyoruz. Etçildir bu piç. Üf, ne ses geliyor amına koyayım. Şunu şuraya alayım da siz de görün. Siz de görün kaç tanedir bilmem nedir. Hmm, nem, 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 nem. Etler küçük çekmecelerden çıkıyor, onu anlamış bulunmaktayız. Biraz şu şöminede götümüzü ısıtalım. Oh. Hadi gidelim. Ke, pompa ke. Hadi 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 hadi. Al şunu hele hadi. Ya geri zekalı ama. Orospu çocuk nerede? Çocuğa orospu çocuk demem yüzünden tepki alabilirim ama yapacak bir şey yok. Orospu çocuk çünkü. En iyisi üst kata bir gidelim. Bakalım nasıldır, ne yapıyor. Ay mı dedi? Amına koyayım ya. Aile evinde çekilmiyor. Video çekilmiyor amına koyayım. Niye? Her biri bir anda odaya dalıyor amına koyayım. yüz yıl kullanılmayan oda şimdi aktif hale geliyor. Ben de bir bok anlamadım ki. Aile evi böyle bir yer. Siz siz olun, aile evinde çekmeyin amına koyayım. Video yani. Girdik buraya amına koyayım.
Abi geldiler abi.
Hmm.
Oyun en azından bunu düşünmüş amına koyayım. Facecam'in yeri hiç iyi değil ya. Fareyi niye yemiyor amına koyayım? Gözükmüyor da amına koyayım ya. Bu ne iş ya? Size o köpeğin sesini çıkarayım mı? Duyuyor musunuz? Bak yine aslan sesi gibi geliyor sesi amına. Sanki köpek değil aslan amına. Sesi fulle amına. Sese bak amına koyayım ya. Ananı babanı dedeni, karını kızını dedeni, memeni gedeni. Aslan sesi geliyor amına. Ananı giremedim ananı babanı.
Anan baban acayip ses geliyor ya. Kim sana dedi amına koyayım oyna ya. Aç köpek orospu çocuğu seni. Çok şükür amına. Yemin ederim ki bak çıkartacağım en sonunda kulaklığı atacağım bir köşeye ya. Allah çarpsın efsane bir ses geliyor ya. Efsane derken yani boklu bir ses. Çok fazla ses geliyor anlamında dedim. Çocuğu ya. Etçil piç. İyi bir çocuk değildin orospu çocuğu seni. Ananı! Ya hele bir tane kalmıştı. Bir tane de kalmamıştı amına. Çıkışı bul kaç diyordu. Piçe bak ya. Ramak kalmıştı oyunu bitirmeme. Neyse arkadaşlar bugün kısmetimiz değilmiş demek ki. Sesi gelmiyor çünkü. Ee, video bu kadar. Like atıp abone olmayı unutma. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.